Hoş geldiniz. Çanakkale Assos Antik Kenti'nde gizemli bir lahit bulunmuştur. Orada yaşayan halk yapılan kazılarda lahit mezarlığının çürümüş et koktuğunu söylemektedir. Ama nasıl? Bu mezarların eşi benzeri olmayan bir özelliği vardır. Bu mezarların adı et yiyen mezar olarak tarihe geçmiştir. Türkiye'nin Çanakkale ili Assos Antik Kenti'nde dünyaca ünlü lahitler yer almaktadır. Yöreye özgü taşlardan oyularak yapılan bu lahitlerin son derece ilginç bir özelliği vardır. Lahitler içine konan cesetleri kısa bir sürede yok etmesi sebebiyle et yiyen taşlar olarak bilinmektedir. Normalde bir lahidin içine konulan ceset 50 ila 200 yıl arasında çürürken Assos'ta 40 gün içerisinde tamamen yok olmaktadır. Etleri 40 gün gibi kısa bir sürede yok eden lahitlerle ilgili uzun süredir araştırmalar yapılmaktadır. Konu ile ilgili birçok tahminler yapılmaktadır. Bölgede bulunan volkanik taştan yapılan lahitlerin yapısal özelliği sebebiyle çürümeyi hızlandırdığı düşünülmektedir. Bazı uzmanlara göre ise alüminyumun buna sebep olduğu görüşündedir. Fakat kazılar esnasında lahitlerin içinde bulunan beyaz maddeler olayı çok daha farklı noktalara götürdü. Şap olduğu anlaşılan bu maddenin eti çok hızlı bir şekilde çürüttüğünü, Assos halkının da lahitlerin içine bu maddeden koydukları düşünülmektedir. Hatta ünü birçok ülkeye yayılan Assos'taki lahitler, o dönemde Lübnan, Yunanistan ve Roma gibi birçok ülkeye ihraç edilmektedir. Bu mezarların genellikle 2 metre uzunluğunda ve 80 ile 90 santimetre genişliğinde yaklaşık 3 ton ağırlığında olduğu bulunmuştur.